Şimdi sabit adımlı spiral işlemi görelim. 3 eksenli sabit adımlı spiral işlemi 3B offset cep işlemiyle geçer. Komutu aldıktan sonra eğrimi, profilimi seçiyorum. Eğer ki seçili olarak gelmediyse tümünü kaldır deyip eğriyi seçmesini istiyorum. Eğrimi seçtikten sonra çarpıyla çıkıyorum. Takım seçmesini istiyorum. Örneğin altılı küreyle güvenlik yüksekliklerimi yazdım. İlerleme devir sayfamı artık biliyorum. Kesme ilerlemeleri %1 hassasiyetle dışarıdan başlayarak gelsin. Takımın %25'ini kullansın. Tabi siz normalde işlem yapacağınız zaman bu adımlamaları mesafe olarak da girebilirsiniz. Giriş ve çıkışlarında herhangi bir değişiklik yapmak istersen buradan radyal veya doğrusal veya buraya herhangi bir değer girerek giriş ve çıkış yaptırabilirim. Oluştur dediğim zaman takım yolumu hesaplamaya başlayacaktır. Takım yolum çıktıktan sonra sabit adımlı spiral dediğimiz komutla her yerde aynı adımı kullanarak bir finish işlemi yaptı. Bu şekilde bu komutu sonlandırabiliriz.